Arkadaşlar merhaba. Volkswagen grubu araçlarımızda ortadaki kadranı, dijital göstergeyle olan kadranı değiştirebiliyoruz. Benim aracım Volkswagen Taigo. Bende üç adet kadran var. Bu kadranı değiştirmek için bakın bu sağ taraftaki tuşlardan bir bastığımız zaman diğer kadrana geçiyor. Bakın burada ortada hız göstergesi ve devir göstergesi çıkıyor. Burada tamamen ortada hız göstergesi ve sağda diğer veriler var. Bu sağındaki ve solundaki diğer verileri ve ortadaki hız göstergesinin olduğu bölümleri de kendi arasında değiştirebiliyoruz. Mesela bakın burada e, sağ tarafı değiştirmek istediği zaman bu sağ taraftaki tuşlardan yine buna bastığımız zaman bakın buradan hangi veriyi istersek onu seçebiliyoruz. Mesela ne yapalım? Sürüş verilerini isteyelim. E, bakın geldik, sürüş verilerini isteyince bu şekilde oluyor. E, sol tarafını değiştirmek istersek yine bu defa da bu sol tuşuna basıyoruz. Buradan bu şekilde istediğimizi seçebiliyoruz. E, kadranlar arasında geçişi de buradaki V tuşundan yapıyoruz. Bilginiz olsun.